Merhaba, Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. 6-12 Mart haftasını değerlendirmek üzere buradayız bugün yine. Ve lütfen ben kartlarımı karıştırırken siz de bu enerjiye ortak olmaya çalışın özellikle. Ben kartlarımı karıştırıyorum. Bu arada biliyorsunuz işte yazıyor orada da onlinefalcilar.com bizim sitemiz ve bu sitede Türkiye'nin en uzman yorumcularını çalışıyoruz birlikte. Orada bulunmalarını istiyoruz çünkü onların da. Ve yine uzman yorumcularımızdan biri sevgili Nefes'i ben size bugün hatırlatmak istiyorum. Sevgili Nefes enfes <laughs> bir şekilde enfes nefes, ay ne güzel uydu. Evet, sevgili Nefes enfes bir iskambil falı bakıyor. İskambil falı nedir tabii ki? İskambil aşk falı bakıyor. Net ve kısa ama harika tabii ki. Yine detay isteyecek olursanız tabii ki sevgili Gauss, sevgili Canan yine benimle detaylı bir şekilde de görüşebilirsiniz. Ama sevgili Nefes gerçekten net ve özgün falıyla sizinle birlikte olmaya devam ediyor. Yine sevgili Nefes'le ilgili olarak kahve falı, tarot falı da baktırabilirsiniz. Sevgili Nefes 20 yıllık yorumcu çünkü, mutlaka deneyin eğer denemediyseniz. Evet, şimdi sevgili oğlaklar, ben kartlarınızı keserken lütfen siz de benim enerjime yeniden ortak olmaya çalışın lütfen. Evet, kartlarınızı kesiyorum. Bakalım 6-12 Mart haftası neler yaşayacağız? Hafta başı, hafta ortası ve hafta sonu olarak anlatacağım. Yani genel olarak bir bakım olacak. Bu gün gün yapma dediler çünkü. <laughs> Peki dedik. Bunu da böyle deneyeceğiz. Evet efendim, hafta başında adil ve uygun kararlar belki bazen vermekte zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Doğru bildiğinizde değil de hani hep böyle başkalarının sözüyle, lafıyla hareket ediyormuşsunuz gibi gelebilir size. Bazı konularda işte karmaşadan çıkmak için, yani ben kendim işte bugüne kadar şunu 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 yaptım, denedim olmadı, biraz da çevrenin sözünü bir dinleyeyim falan diyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Ama bununla birlikte de yine karmaşa varsa eğer önünüzde ondan da çıkmak isteyeceğinizi görmekteyim yine hafta başı. Hafta başında bazı konularda üst kalitede bir işin onaylanması ile ilgili çalışacağınızı görüyorum. Bir takım oyuncusu olacaksınız. Hani eğer çalışıyorsanız tabii ki bu iş yerinizle alakalı da olabilir. Yine eğer çalışmıyorsanız evle ilgili, ailenizle ilgili ya da arkadaş grubunuzla ilgili aranılan kişi de olabilirsiniz. Fakat bazı noktalarda yine en kötüsünü düşüneceksiniz. Bazı konularda işte güvensiz hissedeceksiniz kendinizi belki. Güvenlik önemli olacak. Sizin için ilk hafta rahatlamak isteyeceksiniz. Hani güvenip böyle rahatlık duymak isteyeceksiniz. Bundan dolayı da birazcık karışıklıklar karşısında panik yapabilirsiniz bu hafta başında sevgili oğlaklar.
Evet, hafta ortasına baktığımızda hafta ortasında artık zor bir durumun sizin için yaşanan eğer zor bir durum olduysa onun sonuna geldiğinizi görüyorum. Değişimi kucaklamanız gibi bir durum da yine söz konusu olabilir. Çevrenizdeki entrikacılar, böyle oyun yan yapan insanlar falan varsa eğer bunlardan da bir nebze uzaklaşacaksınız. Sizin için harika bir hafta ortası olacak bu. Yine sevgili oğlaklar arasında böyle belli bağımlılıkları olanlar varsa, işte sigara gibi, alkol gibi ya da Allah korusun uyuşturucu madde gibi bu tip bağımlılıklarınız varsa hafta sonu bu bağımlılıklardan kurtulmak için çok güzel de bir zaman olduğunu yine görüyorum sevgili oğlaklar. Evet, olaylara ve kişilere yine hafta ortasında farklı açıdan bakmayı öğreneceksiniz. Bazı konularda eğer geçici duraklamalar olduysa bugüne kadar o geçici duraklama birdenbire bitecek ve siz artık belli bir noktada uyanışa geçeceksiniz. Bu noktada ne yapacağınızı eğer bilemiyorsanız size en önemli tavsiye şu ki kalbinizin sesini dinleyin. O sizi doğru yere getirecektir sevgili oğlaklar. Benim de biliyorsunuz yükselen burcum akrep ama ay burcum oğlak. Onun için ben de kendimle ilgili önemli bilgiler almış oluyorum size bakarken. Evet, yine hafta ortasında bir fırsatı daha önceden kaçırdığınızı düşünüp eğer üzüldüyseniz ah diyeceksiniz, iyi ki olmamış. Yani hadi olsaydı demek ki işte şöyle kötü olacaktı, demek ki böyle kötü olacaktı diyeceksiniz ve aslında bazı konularda yaşadığınız o hoşnutsuzluğun sizin için hayırlı olduğunu görmüş olacaksınız 6-12 Mart haftasında. Bu özellikle aşkla ilgili de bir konu olabilir. Tutkulu bir aşkla ilgili. İşte mesela çok istiyorsunuzdur, sonra gerçek yüzünü görürsünüz. Ay iyi ki olmamış, aman aman aman, iyi ki benden uzak kalmış diyebileceğiniz bir hafta olabilir 6-12 Mart haftası. Yine son işte haftanın evresine baktığımızda eğer bazı konularda bir sağlık problemi yaşıyorsanız bununla ilgili sağlık sonuçlarınız, işte kontrollerinizin sonuçlarını alabilirsiniz. Küçük bazı sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. İşte grip gibi, nezle gibi, yani bunlar gibi böyle ufak tefek problemler yaşayabilirsiniz. Ya da işte belli noktalarda birazcık stres yapabileceğinizi de görmekteyim. Fakat bu stres sizin iradenizle, gücünüzle ortadan kalkacak. Olumda kalmayı bilmemiz gerekiyor sevgili oğlaklar, biliyorsunuz. Yine haftanın son evresine baktığımızda parlak yeni fikirler ve ilhamlar sizin karşınıza çıkacak. Bir şeyler yapmak isteyeceksiniz, bir adım atmak isteyeceksiniz belli konularda. Bu aşk, iş, her şey olabilir ya da ailevi, ama bir başlangıç söz konusu. Fakat kanatlarınızı açmak birazcık zor olacak. Yani biraz sizi zorlayacak bir başlangıç. Ama biliyorsunuz her güzel şey, biliyorsunuz doğum, anneler bilirler mutlaka, yapılması İşte ağrısı, sızısıyla çok çok can acıtıcı bir şeydir ama onun rahatlığı ve onun güzelliği de o tamamlandıktan sonra her zaman için çok çok rahatlatıcı olduğunu söyler annelerimiz. Yani bu da bunun gibi bir şey. Bir doğum sancısı var ortada. Yani yeni bir şey başlıyorsunuz, onun sıkıntısını çekeceksiniz ama rahatlık mutlaka sizin olacak. Sıkıntı çekmeden rahatlık olmayacak. Zor bir başlangıç çünkü çok çok önemli bir şey olabilir yeni haftanın son evresinde. Bu arada sizden saklanan bir takım şeyler olabilir ya da bilinçaltınızdaki bazı şeyler su yüzüne çıkabilir. Yine haftanın son evresinde bunlarla da uğraşabilirsiniz. Yine hafta sonu ve hafta sonuna doğru akıllıca olmayan bir karar vermekten uzak kalmanız gerekiyor. Sağduyulu hareket ederseniz eğer, özellikle resmi evraklarla ilgili bir işiniz varsa bu konuda böyle birazcık daha detaylı hareket etmeniz gerekiyor. Öğrenebileceğiniz ne varsa öğrenmenizi istiyorum. Herkesin amacını değerlendirip ona göre eğer bir imza falan atacaksanız aman ha mutlaka o sözleşmeleri ince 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 okuyun hafta sonuna doğru ya da hafta sonu böyle bir işiniz olacak olursa. Zaten hafta sonu olmayacaktır da hafta sonuna doğru olabilir. Evet, yine bu hafta bakalım en çok nelerle uğraşacağız sevgili oğlaklar. Hemen onlara bakıyorum ben haftanın tematik kartlarından. Birazcık karmaşık bir hafta olabilir. Biraz karmaşalar yaşayabiliriz. Yine bu hafta yanılgılara düşebiliriz. Yani böyle hiç fark ettirmeden insanlar örümcek ağı gibi ince ve şeffaf bir yanılgı içerisine bizi getirmeyi sağlamaya çalışabilirler. Tuzaklara düşebiliriz. Bunlarla ilgili çok dikkat etmemiz gereken bir hafta. Fakat bir ilerlememiz olacak bazı konularda ve eğer ilerleme yapacağımız ya da ilerlemek isteyeceğimiz konu her neyse bilemiyorum tabii, onu siz daha iyi biliyorsunuz ama bu konuda doğrudan iletişimi tercih etmeniz gerekiyor. Yani araya kimseyi koymadan, mümkünse telefonla, maille değil ama yüz yüze görüşürseniz daha başarılı olacağınız görünüyor eğer böyle bir atılımınız varsa. Yine aşk melek kartlarına bakacağım. Oğlak Burcu'nun bakalım 6-12 Mart haftası aşk melek kartları ile ilgili neler söyleyeceğiz. Lütfen siz yine benim enerjime ortak olmaya çalışın. Ben kartlarınızı karıştırıyorum. Evet. Bu arada tabii buradaki yorumların hiçbiri kişiye özel yorumlar değil. Binlerce Oğlak Burcu için yorumlar yapıyoruz. Eğer kişiye özel yorum yaptırmak istiyorsanız onlinefalcilar.com sitemizi arayıp anında canlı canlı yorumlar alabilirsiniz. Ya da özellikle benden randevu almak istiyorsanız yine yukarıdaki telefondan benim için de randevu alabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet efendim, enerjinizi gönderdiğinize inanıyorsanız hemen ben kartınızı açıyorum. Bakalım aşk melek kartları ne diyecek boğalar için.
Evet, seni düşünüyor. Harika. Bakın hemen size de göstermek istiyorum. Seni düşünüyor. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler yakında seninle birlikte olacak sevgili oğlak arkadaşım. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evet, ilgi göstermek önemli. Ne derler? Çok hoşuma giden bir söz var benim. İlgisiz erkek silgisiz kalem gibidir. Hep başkalarına muhtaç eder. Özellikle erkekseniz lütfen sevgililerinize ilgi göstermeyi unutmayın. Şimdi tabii bana bazen söylüyorlar böyle dediğimde. Kadınlar ne bekliyor? İlgi bekliyor. Erkekler ne bekliyor? Sen otobüs mü bekliyoruz biz diyorlar. Tabii ki biz de size ilgi göstereceğiz ama gerçekten ilgisiz erkek de çekilmiyor be arkadaşlar. Yani silgisiz kalem gibi hep başkalarına muhtaç <laughs> ediyorlar değil mi? O nedenle bunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Evren ve ışık seni destekliyor. Aşkta mutluluk zamanı harika bir kart sizinle birlikte oldu sevgili boğalar. Çok güzel bir hafta, çok güzel bir ömür sizinle birlikte olsun inşallah. Hoşçakalın, bay bay.